Yeni bir videodan daha herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni Chery eq1. Çok beklenen, çok merak edilen Chery, her ne kadar Omoda 5 ile görenleri kendine hayran bıraksa da küçük sınıfta da gayet başarılı işler yapıyor. Mini elektrikli otomobiller arasında biraz daha kullanılabilir bir tasarımı, nispeten büyük boyutu ve güçlü elektrikli motoruyla fark yaratan yeni eq1'i bakalım siz beğenecek misiniz? Chery modelleri ve daha birçok başka Çinli modeller Avrupa ve Türkiye'ye gelirken piyasada hareketli günler bizi bekliyor. Fiyatıyla da ulaşılabilir olan yeni eq1 hakkında bilmeniz gereken her şeyi en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım. Türkiye'ye gelmesinin ardından büyük bir ilgiyle karşılaşan Chery'nin sadece büyük boy SUV modelleri yok elbette. İlk kez 2016 yılında piyasaya çıkarttığı, şehir içi kullanımlarında büyük bir avantaja sahip olup son dönemde büyük rağbet gören mini elektrikli otomobil modelleri de mevcut. Chery eq1, Etend, S51 EV ve iCar olarak her pazarda farklı bir isimle anılan eq1, tasarım ve özellikleriyle Chery kalitesini yansıtıyor. Özellikle de birazdan detaylarını ineceğimiz iç mekanıyla çok etkileyici olan yeni Chery EQ1'e önden baktığımızda onun elektrikli otomobil olduğunu anlayamıyoruz. Dolgun yanaklarıyla size doğru bakan çekik gözlerinde mercek farlar kullanılmış. Görüş performansı da etkileyici olan bu farları biz beğendik. Aşağıya doğruysa direkt tampon başlıyor. Üzerinde havalandırma çıkışlarına benzeyen dekorları ve LED farlarıyla spor görünen ön tasarım fazlasıyla şık gözüküyor. Yeni Chery EQ1'in adeta bir mini spor otomobil olan profil detaylarına gelin birlikte göz atalım. Yeni Chery EQ1'in profiline geçtiğimizde ise ufaktan bir smart havası aldım. Spor, agresif ve yırtıcı bir tasarıma sahip olan yeni EQ1'de teker üstlerindeki plastik dodiklerden tutun da tavan raylarına kadar her şey fazlasıyla iyi gözüküyor. Üzerinde yumuşak bir omuz çizgisinin bulunduğu kapının büyüklüğü tasarımla orantılı. Yeni Chery eq1 bugüne kadar tanıttığımız mini EV'ler içerisinde içten yanmalı otomobillere benzeyen ilk model oldu. Elmas kesim tasarımlarıyla jantlarsa 165, 65, 15 ve 175, 65, 15 olmak üzere iki farklı boyutta. Renk konusunda renkli bir kişiliğe sahip olan yeni eq1 7 farklı dış renk sunuyor. Yeni Chery EQ1'in spor duruşunu efsane bir finalle tamamladı. Arka tasarım detaylarının derinliklerine inmeden hemen önce bizi halen daha abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını, videoyu beğenmelerini ve sevdikleriyle paylaşmalarını hatırlatmak istiyorum. Şimdiden çok teşekkürler.
Yeni Chery EQ1'in arkasına geçtiğimizde ise özellikle bu tasarımdaki otomobillerin elektrikli süpürgeye benzemesi tesadüf olamaz herhalde. Bunu yolların tozunu alacak babında iltifat olarak kabul edeceğinizi varsayarak LED stoplara bayıldığımı söylemek istiyorum. C şekilli gündüz ledleriyle spor görünümü tamamlayan bu stoplar bizden yıldızı kaptı. Buna ek spoiler, üstündeki fren ikaz lambası ve minik arka cam birbiriyle uyumlu. Bir silecek olmaması ise mini elektrikli otomobil olsa da eksiği hak eder. Bagaj kapağı üstünde Chery logosu ve plaka boşluğuna yer verilmiş. Plastik rengindeki tampon üzerinde sis ve geri lambası bulunuyor. Fakat açık gri renkteki difüzöre benzeyen parçaya bir anlam bulamıyoruz. Her şeye rağmen yeni Chery EQ1'in arka tasarımını da biz çok beğeniyoruz. Peki boyutlar? Boyutlarda bizi ne bekliyor? Yeni Chery eq1 3200 mm uzunluğunda, 1670 mm genişliğinde ve 1550 mm yüksekliğinde boyutlara sahip. Dingil uzunluğunda ise 2150 mm ile gerçekten iyi bir iç mekan genişliği sunduğunu bizlere gösterdi. Her ne kadar tek kapılı bir otomobil olsa da geniş iç hacmi ve cam tavanıyla dikkat çeken yeni EQ1'in iç mekan özellikleri fazlasıyla iddialı. Ve dakikalardır çok beklediğim iç mekana nihayet ulaştık. Benim açık ara mini elektrikli otomobiller içerisinde en alınabilir ve kullanılabilir bulduğum bu iç mekan tasarımında bizi ilk olarak koltuklar karşıladı. Elektrikli, evet elektrikli, yanal ve baldır desteklerine ek spor otomobil hissiyatındaki başlığıyla bu koltuklar bizi ilk anda cezbetti. Bu şık koltuklara oturduğunuzda ellerinizin arasında altı kesik, üzerinde Chery logosu ve yön tuşları bulunan direksiyon simidini buluyorsunuz. Kalın yapısıyla sürüş hissiyatını da artıracak bu direksiyonun hemen arkasında ilk bakışta biraz karmaşık gelen renksiz gösterge paneli yer alıyor. İç mekanda lüks hissi veren diğer detayların yanında böyle bir gösterge kullanılması bizi biraz üzdü. Dikişli ve kaplı ön konsolda dikine yerleştirilmiş 10 inç büyüklüğünde dokunmatik multimedya ekranı bulunuyor. Havalandırma çıkışlarının arasında bulunan bu ekranın dokunmatik kalitesi ve ekran çözünürlüğü sınıf standartlarında. Ekranın altında klima kontrol ünitesi, onun altında ise küçük eşya gözü ve 12 volt soket girişi konumlanmış. Orta konsolda bir adet büyük bardaklık bulunurken üzerinde Chery logosu bulunan vites seçim kumandası çok şık gözüküyor.
Yine A sınıfında görmeye pek alışık olmadığımız elektronik park freni de bizi şaşırtmayı başardı. Dörtlü flaşör tuşu da ortada yer alırken kol dayama şoför koltuğuna entegre halde geliyor. Buna ek olarak elektrikli aynalar, panoramik cam tavan da eklenince yeni Chery eq1'in iç mekanı takdire şayan. Peki arka koltuklarda durum ne? Evet, böylesine bir otomobilden beklenmedik şekilde yeni eq1'in arka koltuklarına geçmek için elektrikli koltukların varoluşu bizi heyecanlandırdı. Rahat bir girişi olan arka koltuklarda iki yetişkin, eh işte standardında yolculuk ederken çocuklar ve bebekler rahat bir yolculuk yapabilir. Arka sıradakiler için herhangi lüks bir özellik bulunmazken panoramik cam tavanla ferahlık yaşanabilir. Yeni Chery EQ1'in bagajında arka koltuklar normal konumundayken sadece çok küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz kadar bir alan mevcut. Arka koltukları yatırdığınızda ise geniş ve kullanışlı bir hacme sahip olabilirsiniz.
Bu dış ve iç mekan tasarımının üstüne adeta bal kaymak olacak güvenlik ve sürücü yardımcı özellikleri onu bir adım öne taşır.
Yeni Chery EQ1'in spor dış ve lüks iç mekan özelliklerinden sonra güvenlik özellikleri de oldukça etkileyici. Bu özellikler arasında anahtarsız giriş ve çalıştırma, geri görüş kamerası ve park sensörleri, düşük hızlarda çalışan çarpışma uyarı sistemi, ani frenlerde kaza riskini azaltan acil durum fren sistemi, sürücü ve yolcu hava yastığı, otomatik el freni ve çocuk koltuğu takmanıza olanak veren Isofix bağlantı noktası sunuluyor. Sürüş kalitesini ve performansını etkileyen süspansiyonlarda ise önlerde ve arkalarda MacPherson tam bağımsız süspansiyonlar kullanılıyor.
İçten yanmalı motora sahip olsaydı benden yıldızlı bir tam puan alacak yeni eq1'in tamamen elektrikli motoru ve menzil özellikleri beklentiyi karşılayacak mı?
Şu an yeni Chery EQ1'de tek bir motor seçeneği bulunuyor. Toplamda 41 beygir güç ve 120 Nm tork üreten tamamen elektrikli motorun batarya hacmi 30.6 kWh. Maksimum 100 km/s hıza çıkabilen bu motor arkadan itiliyor. Permanent Magnet Synchronous tipinde olan bu motorla bataryalar tam dolu haldeyken 301 km uzunluğunda menzil sunuluyor. Ev elektriği ile 7 saatte dolan batarya hızlı şarj ile 30 dakikada doluyor. Bu motorun ortalama elektrik tüketimi ise 100 kilometrede 10.1 kWh olarak kayıtlara geçmiş. Fiyatı ise bu özelliklerde bir otomobil için fazlasıyla iddialı. Yeni Chery EQ1'in fiyatı şu an 10.500 dolar olarak belirlenmiş durumda.
Bu fiyat ve özelliklerle yeni EQ1'in şansının bir hayli fazla olacağını düşünüyorum. Yeni Chery EQ1'in baştan sona bilmeniz gereken tüm özellikleri bu şekildeydi. Ben yeni EQ1'i gerçekten çok beğendim. Tercih konusunda da evin bir ferdi olarak ona bir şans kesinlikle verirdim. Peki siz yeni Chery eq1 hakkında ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan her şeyi ve yeni Chery eq1 hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında birlikte tartışabiliriz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.